Ya yaklaşma işte. <chuckles>
Ya kankacım bir, bir sakin ol. Bir dur. Dur bir dur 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 bir dur. Bir dur lan. <laughs> Kurt mu var oğlum sende?
Durdum.
Lan bak.
Lan durdum ama yaklaşıyorsun abi.
<laughs> Kanka. Tamam tamam yaklaşma dur. Dur yaklaşma. Bak heh, al tamam. Bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bugün Selami ile beraber ne oyuncaklık lan <laughs> Kanka oyunun adını unuttum heyecandan.
Among Us abi.
Arkadaşlar niye heyecanlı oldum? Belli. <laughs> Evet.
Çünkü sen vampirsin.
Evet. <laughs> Ben vampirim kanka bu arada.
Abi uzaklaş abi uzaklaş. Biliyorum gerçekten vampirsin.
Gerçekten vampirim oğlum, yalan mı söyleyeceğim? Allah Allah.
Biliyorum.
Konuşan kedilerden Gaffur yalan söylemez. Vampirim abi.
Yaklaşma bana. Ben de görev yapayım. Sen de git kendi görevini yap. İnsanları öldür.
Tamam kanka.
Aha gittin maviyi öldürdün değil mi?
Oho.
Ben direkt diyorum abi Gaffur diye.
<laughs> Ben değilim abi. <laughs> Selami.
Gel. Gel.
Net Selami yani.
Abi ben anladım sensin ya. Ben Gaffur yazdım.
Gaffur. Lan. <laughs>
<chuckles> Aa Brown diyorlar. Brown tam Brown'la veriyoruz.
Bro.
Ee, kahve, kahverengi.
Aha yırttım arkadaşlar. Vallahi galiba yırttım.
Evet.
Kahverengi hangisiymiş?
Bir sonrakinde peşindeyim.
Beni <laughs> Beni görmediler.
<chuckles>
<laughs> İyi güzel.
Ama sensin ya. Çok eminim sensin abi.
Benim kankam.
Evet biliyorum sensin.
<laughs> Ve birazdan seni ne yapacağım biliyor musun? <laughs> Ha?
Keseceksin. Yaklaşma bana.
Kedi, kedi vuruşu yapacağım sana.
<chuckles>
Ya hadi ya, ya verin oylamaları bakalım bir. Aha gitmiş bizim eleman. <laughs> Bakalım.
Imposter. Good game. Ya bak abi işte efsane bir ekip var burada. Efsane ekip var. Sizi yeneceğiz.
Evet.
Yaklaşma bana.
<laughs>
Hayır uzaklaş. Peşinden geliyor.
Arkadaşlar şu an iki kişi kaldık. Emrah'la beraber kaldık. Emrah şu Selami'yi yesene lan. <laughs> Beni duyuyorsan. Evet ne yapalım?
Ya gerçekten Emrah da mı imposter?
Evet kanka Emrah ve ben. Aha. Ne oldu?
Ama sen niye söyledin ki? Hayır ben basmadım. Purple demiş. Purple kim?
Black diyor biri.
Mor galiba.
Ben ben değilim tamam. Ben değilim. Ben yokum gene. Ben gene yırttım.
Black black. Aynen black.
Ee, Brown diyorlar. Ben neyim lan? Ben green'im tamam.
Sen şey dark green.
Lan.
Green benim çünkü. Light green benim, sen dark green'sin.
Ha ne fark eder? İkimiz de greeniz be.
İşte green dediğinde bana da oy verirler yanlışlıkla. <chuckles>
<laughs> Ben bir şey yazmayacağım. Zaten imposter'ım yani. Uzaylıyım. Sinsi gibi bekleyeceğim arkadaşlar. Ha? Ben de vereyim değil mi oy? Kime vereyim lan?
Emrah ver Emrah, bir sen kaldın zaten.
Doğru, Emrah'a ben vermezsem benden şüphe duyacaklar. O yüzden bay bay Emrah. Arkadaşlar tek başına kaldım.
Sen niye imposter olduğunu söyledin ya?
<laughs> Ne bileyim kanki.
<chuckles> Emrah'ı da eğlettirdin.
<laughs>
<chuckles>
Bilemem ki, belki de değilimdir. Bilemem ki.
Uzaklaş uzaklaş ya, peşimden geliyor ya.
Selami. Selami ne yapıyorsun kanki?
Kaçarım ben zaten sürekli.
Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Oğlum gel.
<chuckles> Keko gibi. <chuckles>
Lan değilim lan değilim. Gel gel. Kanka olsam ş- Oğlum öldürürdüm şimdi olsam, saçmalama ya.
Ya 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 gel gelme gelme.
Gel şuraya. Görev yapacağız.
Ya git <chuckles> git ya.
Oğlum sabahtan beri R P yapıyorum lan.
Peki bir şey soracağım.
Heh, sor.
Benden uzaklaşır mısın? Güvenemiyorum. Uzaklaş biraz.
Tamam al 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 kanki.
Heh. Abi Emrah nereden bildin o zaman?
Heh. Lan attım kafadan, ne Emrah? <laughs> Emrah kim ne bileyim. Türk diye onu söyledim.
Yok yok yok.
<laughs> Aha, oğlum gel şuraya be.
Hayır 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 hayır. Ya git ya.
Ya ya oğlum kimse yok, öldürsem öldürürüm, saçmalama.
No.
Lan bir Selami, Selami, net Selami.
<laughs>
Yes be.
Ya gördüm adamın kafasını.
<laughs> Eğer var ya orada oyun bitmeseydi ne yapacaktım biliyor musun? Selami'yi ölünün yanında gördüm diyecektim.
<chuckles> Gördüm adamın kemiği gözüktü ya.
<laughs>
Ayıp ayıp. Hadi imposter olayım lütfen lütfen ya. Hadi ya.
Evet, Selami imposter.
Sen impostersın. <chuckles>
Selami. <laughs> Net yani arkadaşlar. Selami'den uzak duracağım abi.
Yok be abi, ayıp ediyorsun he. Ben görev yap.
Kanka niye karanlık?
Ne?
Niye karanlık?
Anam. Kim neye bastı ya?
Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim. Ağlı. Men.
Geç geç geç, skip de skip skip.
Men. Tamam. Skip. Bu arada gerçekten sen de imposter değil misin?
Ben değilim kanka.
Yani yüzde otuz ihtimalle ikimizden birisi imposter olacak. Aa, skip diyelim abi. Ben diyemedim, ne oldu? Ben oy kullanamadım.
Anam ben ben de diyemedim bir şey. Allah Allah.
Neyse skip oldu. Ya muhtemelen oylama çok kısa sürüyor abi, onun için dikkat edelim.
Hı. Bilmiyorum, bu oda biraz değişik geldi bana. Hala üç üç imposter var hala daha. Biri şu işte arkadaşlar, Selami nerede o?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne, görev mi bu?
Neyse ya ben ben görev yapayım biraz.
Bak burada olsam şu an kelleni uçururdum. Değil mi? Lak diye uçururdum kelleni. Imposter olsam lak diye uçururdum. Ama ben görev yapmaya gidiyorum.
Hani neredesin sen?
Efendim?
Neredesin ki?
Yanındaydım ya.
Ha ben görmedim kanka. Görev yapıyorum biliyor musun?
Ben de şimdi gittim. Ne görevim var? Onu yapacağım. Ya bu ne ya? Bir de basıyorlar ya. Kimse de ölmüyor. Aha.
LOL öldü. Hmm, nerede öldü acaba?
Adam kırmızı demiş. Nasıl kırmızı oluyor ya?
Kırmızı zaten ölen.
Evet onu diyorum işte yani. Kırmızı diyor zaten, ölen kırmızı. Bir şey değil mi? Ben canlı yayında da en çok kim diyenden şüphelenmiştim. <chuckles>
<laughs> Güzel taktik arkadaşlar. Selami'nin taktiğini uyguluyorum. Barbie. Barbie, Barbie neredesin Barbie? Haydi bay bay. Kanka tamamen sana güvenerek verdim.
Barbie. <chuckles>
İnşallah adamın günahına girmiyorumdur.
Ee, inşallah, inşallah.
Verdim ben oyumu.
Bakalım ne diyorlar?
Sen verdin mi?
Skip diyorlar.
Aha bak önce vu dedi sonra geç dedi. Ulan Barbie.
Sen, peki sen Barbie yazdın mı?
He ben Barbie'ye gönderdim. Yazmadım bir şey.
Tamam, ben de gönderiyorum. Barbie'ye gönderdik ama geneli skip dediğini düşünüyorum abi. Çoğu kişi.
Hmm.
Evet.
Aha.
Aha.
Anisa.
Anisa mı gidiyor, skip mi olacak? Yok, ikisi de olmayacak değil mi? Eşitlik olunca olmuyor ikisi de.
Bilmiyorum dur öğreneceğiz. Ne demek ki bu?
Ee, hiçbir şey olmadı. Gibisinden bir şey demek galiba.
Hmm, onu anladım. O kadarını anladık yahu. Selami. Kanki ne yapıyorsun?
İyiyim abi, ne yapayım, öyle görevlere koşuyoruz ama benim burada değil, admin'de görevim var.
Gel nere nereye kaçıyorsun ya?
La kellemi kesecek, nereye kaçayım diyor.
Benim nerede? <laughs> Ne kellesi kankim ya, ayıp ediyorsun ha. Ben de admine gideceğim ha bu arada. Sen de mi oradasın Selami?
Evet.
Hı?
Benim de burada görevim var abi.
Admin. Admin güzel yer ya. Ben neredeyim lan? Admin'e değilim ki. Dur. <laughs> Kafam karıştı arkadaşlar. Admin neredeydi lan? Yukarıda kaldı. Heh, geldim admine. Kart görevi varmış.
Anam anam ne oldu ya? Bir şey mi bastılar?
Bilemem ki ne oldu gene? Şey acil görev butonu galiba bu ya.
Vallahi ben hiç bilmiyorum bunu.
Aa Selami.
Heh.
Selami ne yapıyorsun?
Hayır, uzaklaş. <chuckles> Uzaklaş uzaklaş.
Aa, gel bakayım tenhaya. Hı. <laughs>
Abi ya. <chuckles> Allah'ım yarabbim. Ay. <chuckles>
Lan? Selami.
Ay.
Aa! Aa! <laughs> Oğlum bana bunu nasıl yaparsın? Hı?
Bak bak bizim takımdaki adama bak.
Barbie mi? <laughs> Oğlum ulan Selami bu intikamımı alacağım.
<chuckles> Biz nasıl kazandık ben anlamadım ama. Aa, birinin yavrusu var burada. Efe'nin yavrusu var.
Aha nerede bakayım?
Arkada. Efe
Efe ne yaptın? Doğurdun mu lan? <laughs>
hayvan almış. Pet.
Ha.
Çocuğa da hayvan dedik. Yazık ama. Aa, para vermiş. Yuh.
Oyuna para mı veriliyor? Öyle bir şey var mı?
üç, üç dolar vermiş.
Efe sen zenginsin ha. Şş, Efe. Efe bir bağış yap lan YouTube kanalımıza falan. Şş, alo.
<chuckles>
Sponsor lazım lan bize. Konuşan kedi çekiyoruz oğlum. O kadar zor ki. Efe üç kuruş at lan. <laughs> Bakalım kimmiş? Kimmiş kimmiş kimmiş.
Ben değilim.
Aa.
Crewmate ben.
Aha Selami. Evet Selami görev yapalım. Görev görev.
Imposterlar görev yapamıyor değil mi abi?
Yapıyor lan, niye yapmasın?
Ben az önce imposterken görev yapamadım. Görev yerlerime...
Yani yapmış.
Hı.
Yapmış gibi yapacaksın yani. Gideceksin önüne duracaksın. <laughs> Ne oldu?
He.
Hmm, iki kişi öldü.
Şöyle.
Kanka şimdi bak bir mantık yürüteceğim ama küfür etme bana.
Hı hı.
Çok mantıklı bir mantık olacak.
Evet.
Şimdi sen Efe'sin ve oyuna para verdin, tamam mı? Oyun ne yaptı? Sen para verdiğin için sana ayrıcalık gösteriyor ve seni imposter yapıyor Efe.
Eee, ya
Net Efe. Evet.
Because. Ne oldu ya?
Niye kaybettik şimdi biz?
Ya anlamıyorum işte çok.
Bak Efe! Efe bak Efe! <laughs>
<chuckles>
Evet, direkt ben görevlere başlayacağım arkadaşlar. Selam gene başladı, ben değilim ayaklarına yatmaya da. Daha demin de ben değilimdi. Daha demin de ben değilimdi. Ne yaptın? Hançeri sokmadın mı? Ha? Ne oluyor oğlum, bu görev ne lan?
Heh, kart görevini yaptım bak mesela. Şimdi kart görevi bitti.
Aga bu... Ha yaptım galiba.
Abi benzin görevini ilk defa görüyorum abi.
Aha ne oldu? Ya çok karışık gene ya. Ne oluyor ya? Skip de kanka.
Mango.
Mango. Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Çık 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 kanka, bu odadan çık, ben hiç sevmedim, çık.
Yok yok kimse... Aa çıktım.
Selami, ne yapıyorsun kanki?
İyiyim ne yapayım abi ya öyle. Biz de işte çalışıyoruz iş güç. Burada ee, şeyleri ha, astronotuz yani.
Astronotsun oğlum. Ne astronotsun sen, kesin uzaylısın.
<chuckles>
<laughs> Nerede senin görev?
Tamam ben sana güveniyorum.
Ben...
Kafeteryadaydı benimki.
Bak kanka. Neredesin sen şimdi? Selami.
Admin'e geliyorum. Admin'deki görevimi yapacağım.
Ben...
Nasıl senin orada görevin var? Bu görev benim.
Fark etmiyor ki. İki, yani ikimiz de aynı görevi yapabiliyoruz. Şimdi Selami bırak onu bunu şunu ya. Yeter. Birlik olalım. Adam gibi kazanalım abi. Biz astronotuz. Gel şuraya.
Abi kart görevini yapamıyorum.
Zor kankam o görev. Ben de sabahtan beri uğraştım anca yaptım. Şimdi beraber hareket edelim.
Heh.
Bak beraber diyorum ya. Gel şuraya abi. Gel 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 gel.
Tamam tamam. Hiç güvenmesem de e, görev yapmaya gidiyorum.
Ama bak. Sen nereye gidiyorsun görev yapmaya? Tamam ben de seninle geleceğim.
Ben mi admindeyim abi? Hayır. <laughs> Gelme diye yalan söylemiştim.
<laughs>
<chuckles>
Gel çık şuraya bak, burada benim görev var. Şunu yapalım. Oo, bu, bu görevi ben anlamadım ya. Neyse yaptılar zaten.
Nerede görevin var?
Vallahi sen neredesin? Ya bak gene kayboldun.
Ben admindeyim ben abi.
Adminde mi? Ne ara gittin admine ya?
Abi ben nedense sana güvenemedim. Korkuyorum biraz ya.
Ya bir, bir kere güven ya. Bir kere ya. Neredesin?
Şimdi gerçekten admine geçiyorum. <chuckles>
Tamam gel admindeyim ben, hadi koş. Bak kanka beraber hareket edelim, ciddiyim ya.
Tamam.
Gel şuraya. Heh.
Tamam. Ya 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 burada kimse yok.
La.
Ben tenhaya gelmek istemiyorum seninle.
<laughs> Ya tövbe. Oğlum şu an öldürürüm öldürsem. Selam saçmalama bak.
Şu an öldüremezsin, kaçıyorum.
Kaybediyoruz. Bak ne zaman ayrılsak ne lan, ne kaçması, benden mi kaçacaksın, al.
Ya yaklaşma işte ya. <chuckles>
Ya kankacığım bir, bir sakin ol. Bir dur. Dur bir dur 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 bir dur. Bir dur lan. <laughs> Kurt mu var oğlum sende?
Durdum.
Lan bak.
Lan durdum ama yaklaşıyorsun abi.
<laughs> Kank. Oğlum. Tamam tamam yaklaşma dur. Dur yaklaşma. Bak heh, al tamam. Bak şimdi ahem. Bir ahem çek. <laughs> Ha şimdi ciddi olalım. Yakalayalım abi şu imposter'ı.
Ne?
Tamam. Yakalayalım imposterları. Birlik olalım.
Yakalayalım abi.
Tamam sen görevini yap sonra benimle gel. Benim görev yapalım. Ne oluyor lan?
Aa sen değilmişsin.
Değilim, sabahtan beri onunla uğraşıyorum. <laughs> Niye kaybettik ki anlamadım ben.
Ben de anlamadım. Ben Sünger Bob olmak istiyordum ya. Sünger Bob kare pantolon. Abi crewmate'im. Sen nesin?
Kankam ben düz uzaylı değil ama şey düz e, astronotum. Ha, oldu.
Düz uzaylısın.
Neredesin? <laughs> Değilim lan değilim. Neredesin kanka?
Ben admindeyim, görev yapıyorum abi.
Tamam gel ben de oradayım ha. Ben görev yapacağım bak şimdi kart görevi yapacağım. Bak al bak kart görevi bak. Ha.
Ben de yaptım.
Hayda yapamadım. Gitme bak hemen gitme yanımdan. Beraber hareket edelim diyorum ya.
Abi yukarıya çok görev var şu an oyunda. Onları yapmaya çalışıyorum.
Tamam olsun beraber gidelim. Ölme diye diyorum ya.
Tam şu an kafeteryadayım.
Ölme ha. Benzin görevi nasıl yapılıyor?
<clears throat>
He anladım.
Bilmiyorum ya. Ben de onu ilk defa gördüm.
Tam yapıyordum gene biri öldü galiba. Ha iki kişi ölmüş.
İki.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Rabbim. Tövbe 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 tövbe. Allah rahmet eylesin. <laughs> Amin. Nasıl bilirdiniz rahmetliyi? G G oldu. Kanki şey yazsana. E, rahmetliyi nasıl bilirdiniz yazsana.
<laughs>
<laughs> E bu arada kim lan? Kime veriyoruz? Beyler. Why blue diyor. Neden blue? Ne bileyim ben skip diyorum ya.
Ben de.
Lan ne blue'su? <laughs> Salak mı lan bunlar?
Allah'tan ben de skip dedim ya. Skip demeseydim var ya sen gidiyordun.
Mal mı oğlum bunlar ya?
Var ya biri atıyor rastgele bir şey.
Selam neredesin kanka? Heh.
Kafeteryada görev yapacağım abi.
Tamam.
Download görevini.
Ben de şurada bir görev var onu yapayım. Aha. En sevdiğim görev. Q, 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 Q.
Aa o görev bende de var. Çu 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 çu.
Bak. Heh.
Çu.
Şimdi inandın mı benim şey olduğuma?
Evet evet sana inanıyorum şu an.
Normal. Tamam gel o zaman haydi.
Ama görevleri bitirmem lazım.
Hay senin görevine ya.
Ha bitti. Tam complete. Ee, aşağı geliyorum. Navigasyonda var benim. Navigation diye bir yerde. Pembe uzaylı değil abi, onu söyleyeyim. Pembe görev yapıyor burada. Sarı uzaylı sarı beynimi <laughs> patlattı.
Pembe uzaylı değil mi? Yemin et geliyor.
Sarı uzaylı.
Geliyor, geliyor. Of. Sarı tamam.
Söyle söyle, Dodge de, Dodge de. Ee, Navigation'da gördüm de. Navigation'da.
Ee, Dodge.
Evet evet kırmızı da görmüş Doge olduğunu.
Yazdım kanki navigasyon diye. <laughs> Doge'a veriyoruz o zaman.
Evet.
Evet haydi bay bay.
Evet. Doge Allah rahmet eylesin kardeşim. Sen benim kellemi alırsan senin de kelleni alırlar.
It's It's blue diyor. Bana sallıyor. Lan Doge. Yer ana bana verdiler bir de.
Çünkü pembe de şey uzaylı.
Abi değil değil değil. Bir tane uzaylı var.
Evet pembe görev yapıyordu.
Ya salak mı bu pembe ya?
E pembe benim yanımda görev yapıyordu. Benim öldüğümü nasıl görmedi ki?
Salak işte kanka, salak.
Hatta ben sana dedim, hatırlıyor musun? Pembe uzaylı değil dedim.
Şimdi sarılı bana oynayacak biliyor musun? Beni ham yapacak sarılı.
Bakayım sarılı nerede? Şu an gelmiyor senin oraya.
Tamam kanka sen gelince söyle. Bak pembeli benden kaçıyor. Oğlum bu pembeli mal lan. Aha Doge geliyor işte bak. Al burada adam. Hadi gitsene pembeli yanına yiyorsa.
Nerede adam?
Seni kanka burada buradalar bak. Pembeli hangi Doge burada.
Ha gördüm, geldi geldi geldi. Seni takip ediyor, seni takip ediyor.
Bak burada ben kaçıyorum.
Peşinden koşuyor, peşinden koşuyor.
Şakal.
Bakayım. Seni takip ediyor. Ha yok, pembenin peşinde şu an. Pembeyi öldürmeye gidiyor.
E tamam oyun bitti o zaman.
Evet, pembeyi öldürecek şimdi.
Ya.
Ee, şeye geldi. Aşağı iniyor bak, nerede şu an senin, senin...
Neye geldi? Aşağı mı geliyor aşağı mı? Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Hayır ya.
Ya selam ya.
Pardon ya.
Bu nasıl bir istihbarattır?
Aş- Aşağı geliyor. <laughs>
<laughs> Adam geldikten sonra diyor ki aşağı geliyor. <laughs> Öldük be kankam.
Görevleri yapsak da bir işe yaramıyor değil mi öyleyken?
Yani. Evet arkadaşlar, bir Among Us videomuzun sonuna geldik. Selami'ye geldiği için çok teşekkür ediyorum. Daha çok Among Us videosu gelsin istiyorsan videoyu beğen, yorum yap, kanala abone ol. Bay bay.
Görüşürüz.